Arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Dude Wars oynayacağız. Ben Rice karakterini açtım arkadaşlar. Şimdi ilk önce yapmamız gereken bugün 50 kişi öldürmek. Ben öyle bir tane video çekmiştim ama yayınlayamadım. Şimdi yapacağım. Seyir amacımız 50 kişi öldürmek. Ben sayacağım. Şimdi ilk önce 50 kişiden şu 3'ten bir başlayalım. Lastik patlayacak, o yüzden. Bir dakika oğlum, vurulmuyor lan. Ya şimdi daha çok insan öldürmemiz için ne yapacağım? Şurada şöyle bir kod yazacağım. Ve görmüş olduğunuz gibi 500 oldu ve polisleri de öldürmek sayılıyor. Zaten onlar da bir insan. Şimdi ama ölmememiz lazım. Bilirsek görev baş. İşte o yüzden çok riskli bir görev. Ve yes 4 ve 4 5 7. Şar az önce annem geldi de. Şar ben birazdan bir yere gideceğim sanırım. Annem bir yere gidecek dedi, arkadaşım çağırdı. Bir dakika. Allah, tutuklanacağız gibi. Allah, önümü kesti. Şu an çeyreğine ulaştık. 17 kişi öldürdük sadece. 8 ve 19. Bir dakika, şurada çok güzel bir araba var. Allah. Aa, bisiklet. Ben bisikleti çok seviyorum. Siz de biliyorsunuz. Oh, keşke onu ben öldürseydim. Bir dakika şu ileride. Bundan polis. Allah. Lan burada polis mi var oğlum? Oğlum bana nerede? İki. Allah. Allah abi öleceğim. Bir dakika. Şöyle ben zaman durdurup kaçacağım. Lan ne oluyor abi? Hayır dur. Hadi.
Bir dakika. Aa, Bugatti. Lan sen niye durmuyorsun? Ben gidiyorum. Bir dakika. Aa! Oh. Bir dakika, şu polislerin lastiklerini patlatayım. Bir dakika şurada. Bir dakika hadi öldürürsem çok güzel olur. 26, 27. Bir dakika, şimdi 27 oldu. Allah abi ne oluyor? Hani sen şu tekerleğini patlasın. Tamam. Şimdi senin gibi ilerle. Sen de gel, sen de. Senin de şöyle bir tekerleğin patlasın. Güzel. Şimdi gel hadi, hadi gel bir dakika. Şöyle 2 saniye sonra şu araba gelemedi. Aa, şimdi şu da gelemeyecek. Aha, onlar orada kaldı. Arabalardan kurtulduk, güzel. Hayır. Şar ya. Devam edelim, devam edelim. Ben devam etmek istiyorum. İşte bu biraz kısa bir video olacak. Çünkü annem bana bir şey söyleyecek o yüzden. Bir yere gideceğiz o yüzden. Abi ne oluyor şu anda? What? What the? Abicim ne oluyor şu anda? Şu an niye her şey çok yavaş? Hadi oğlum bir saat senin patlamanı mı bekleyeceğiz? Şöyle 2 saniye bir durun. İşte sorun yok. Ama işte şimdi sorun var. Şöyle böyle oynayalım mı? Yok be. Şöyle ben sanırım bu görevi yapamayacağım ya. Şöyle ne oluyor hiç emin değilim. Zamanı durduruyorum. Ben bir kendimi öldüreyim. Şu abicim ne oluyor gözünü sevdiğimin? Ne oluyor abicim? Ne oluyor? İnanamıyorum. Hadi lan. Heh.
Abi ya bu düşene kadar canım doluyor. Sonunda. Şöyle ben bunu saymam. En baştan başlamayacağız. Şimdi çünkü olmadı bu. Heh, tamamdır. Şimdi 20, ben 30'dan devam ediyorum. Çünkü 30'luk yani. Son geriye kaldı 20 kişi. Ana arabaya bakın. Şimdi 30. Ah. 31. Dur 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 dur. Bir dakika. Ne vuruyorsun oğlum? Yo anne ben de video çekiyorum. Gideceğim. Anne tamam ya sessiz ol. Video çekiyor. Önce annem geldi. Biraz önce annem geldi. Ben burayı keseceğim. Yani şimdi birazdan önce keserim. Eyvallah. Şimdi 34 kişi oldu. Şu Hasan'a çıkabilirmişiz ben. İzmir'de Hasan'a. Hasan Ağa'nın orada oturuyorum yani. Lan oğlum ne oluyor? Oyun her şey bug'a giriyor oğlum. Şöyle oyunu bug'a soktum. Bakın. Oy. Of. Abi karaktere ne oldu? Karakter Mevlana döndü dur. Ya arkadaşımla şu anda 3 tane arkadaşımla aslında çıkacağız. Derin, Batu, ay Derin diyorum. Kumsal, Batu ve Musab. Şimdi ne yazacaktım ben? He. Pop pop Liz. Böyle miydi? He, böyleymiş. Eyvah yandık. Şöyle oyun çok donuyor. Ne oluyor abi? Şöyle oyun aşırı fena donuyor. Şu anda ne olduğunu hiç bilmiyorum. Yani oyun sadece şu anda donuyor yani. Abi ben böyle nasıl adam öldüreyim? Oyun çok fena donuyor.
Abicim ben senin arabana bir bineyim mi? Ya şunu niye benim telefonuma geldi? Abicim ne oluyor? Arkadaşlar oyun çok fena buga girdi. Arkadaşlar videoyu izlemeyin derim ama siz yine de izleyin abi, şu anda ne oluyor? Arkadaşlar bu beni gelir mi arkadaşlar? Lan ne oluyor? <laughs> Abi şu anda ne yaşıyoruz ben? Ne yaşıyoruz ben? Oğlum ben ne diyorum? Arkadaşlar ben kafayı sıyırdım şu anda, ne oluyor? Abi ne oluyor gözünü sevdiğimin? Abi. Ben çıkıp tekrar gireceğim. Bu ne işim şeydi? Heh. Abi ses hala devam ediyor. Heh sonunda. Şart toplam ben 23 kişi öldürdüm aynen. Heh. İnşallah olmaz. İnşallah hiçbir şey olmaz. Ben bir daha 5 yıldız yapmayacağım. Eğlencesi kalan bir sorun değil. Şurada şu güzel arabamı alalım. Tamam. Yolla baba yol açar sizin için daha çok ready var. Her haftaya arkadaşlar bundan sonra her hafta video geliyor. Her hafta bir normal video. Arkadaşlar ben bir tane video paylaşmıştım. Dostlar çok güzel oynamıştım Edgar'la. Söylemeyeceğim ne hafta. Bakın sadece 3'e tek yani bir kere yendim. Sonra 3'e tek bir kere daha yendim. Sonra 2'ye tek bir kere daha. <gasps> Lamborghini, Lamborghini, Ferrari, Lamborghini bulduk. Ferrari'ye de benziyor. Lamborghini yok, bu Lamborghini. Eminim. Şimdi 23, 24 oldu. Aa bunu ezelim. 24 ve oyun yine dönmeye başladı ve bye bye 25. Aa polis geliyor dermiş. Sen şöyle bir halay çek bakalım. Şer polis halay çekiyor. Lan oğlum senin bana saldırmaman gerek. Hadi bay bay. Lan ölmeyecek misin diyecektim. 26 oldu.
26. Kardeşim ben senin arabanı alayım mı? Alayım mı? Hey güzel kardeşim. Aa, diğer Derin arkadaşımı da arıyor. Derin ve Eymen arkadaşımı da. Arkadaşlar ben şu arabaya geri döneyim iyisi. Abi oyun yine donmaya başladı. Ben yapacağım şey ya. Her oyun aşırı fena donuyor. Dakika geçer. Lütfen geçsin. Biraz şöyle bir dursun. Abi oyun donuyor. Yapabileceğim bir şey yok benim. Abi abi abi. Araba kontrolden çıktı. Abi ne yapıyorum ben şu anda? Oyun yine kafayı yedi. Oh düzeldi. Çok şükür Allah'ım sana şükürler olsun. Elhamdülillah ki düzeldi. Ay en çok nerede olur ben biliyorum. 26 değil mi? Hadi bakalım. 27. Ay 38'di pardon. 39. 40. Gel gel. 41. 42. 43. Lan. 44. Yani 44 kişi oldu. Geriye kaldı 6 kişi. 6 kişiyi de ben nereden bulayım? Bir dakika. Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Hayır, Çiğ benim düşündüğümü düşünüyor. Ha? Ne diyorum ben? Gumball'da öyle bir sahne var biliyor musunuz mu? Gumball abi 15 dakika olmuş. Sonra şu alttaki kişiyi de öldüreyim, videoyu bitirelim hemen. Al bir dakika. Cam kırılma sesi ondan geldi. Benim arabama hiçbir şey olmadı. Zaten bunun yanında cam mı var ya? Hayır. İşte geldik.
Biz buradan da 29 topladık. Ve geriye kalan son bir kişi. Ve o da polis abi. Donmazsan sevinirim. Abicim bak donma lütfen. Abicim bir dakika, ne oldu? Burada bu tutuklanım sayılmaz. Bana ne abi, oyun donuyordu. Oyun donuyor arkadaşlar, bu sayılmaz. Gitmedi, bana ne? Oyun dondu çünkü yani benim yapabileceğim bir şey var mı burada? Hayır. Yok yani burada benim yapabileceğim şey. Oyun dondu yani. Ben ne yapayım burada şimdi? Hadi ya, bir kişi kaldı. Bak ha bak, bir kişi sadece, bak bakın bir kişi. Aha. Senin şuna alacağım. Ve 50. Tekrar görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye bye.